Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konumuz ilişkiler, üçlü ilişkiler, e, aldatılanlar, şüphede olanlar. Sizin için bir açılım yapıyorum. Toplaşın, bir bakalım kimler aldatılıyor, kimler e, üçlü ilişkinin içerisinde, kimler e, karşı taraftan e, şüphelenip acaba olabilir mi dediği durumlarla şu an bu enerjide karşılaşacak ve kendini sorgulayacak, ilişkisini sorgulayacak. Bakıyoruz ilişkide şu an bir e, aldatılma şüphesi yaşayanlar, İlişkide aldatma enerjisi var mı diyorum şu an beni izleyen, abone olup izleyen takipçilerim, sizin için. Bakalım ilişkide şüphe uyandıracak bir şeyler söz konusu mu? Bununla ilgili bazı söylemler, dedikodular var. Arkadaşlar, sizin kulağınıza bir şeyler mi geldi? Siz bir şeyler mi duydunuz acaba? Siz bir şeyler mi gördünüz, duydunuz? Telefon konuşmalarına mı şahit oldunuz? Veya etraftan kulağınıza işte bak fıs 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 şöyle böyle bir şeyler olabilir, dikkat etme denildi acaba size? Burada dedikodu dedi. Kişilerin senin hakkında söylediklerini işitmek, çevre yüzünden ilişkinin bozulması dedi arkadaşım. Yani burada bazılarınız için e, sadece dedikodu olduğu için şüpheye düşmüş arkadaşlarım olabilir. E, ve karşı tarafın hiçbir suçu günahı yoktur. Bazılarınız için de bu dedikodular gerçektir ve gerçekten şüphelerinizde haklı olduğunuz duyumlarını alabilirsiniz bu yakın zamanda arkadaşlar. Maalesef. Evet, bakın bu dedikodular ve üçüncü kişi. O erkek dedi veya o kadın. Yani kim izliyorsa şu an beni karşı cins olarak o erkek, diğer işte e, erkekse izleyen o kadın olarak bunu alabilir. Evet, şüphelerde haklılık payı var çünkü bununla ilgili dedikodular, söylemler, konuşmalar var arkadaşlar. Burada görüşülen, konuşulan üçüncü bir kişi var. Öyle görünüyor. Yani üçüncü erkek yüzünden ilişkinin zarar görmesi dedi. Veya üçüncü kadın.
Bakın, bu kişiyle eğlenceli bir e, dönem geçirdiğini, e, o bar senin, bu bar benim gibi orada burada gezerek eğlendiğini söyledi. Yani eğer e, birlikte olduğunuz kişi siz yanında olmadan sürekli bir yerlere gidiyor ise, e, size nerede olduğunu söylemiyor veya nerede olduğu ile ilgili yalan söylüyor ise veya mesaideyim <laughs> deyip fakat e, başka bir yerlerde olup e, gününü gün ediyor ise ve siz de bunu belki de buna şahit olan bir kişi tarafından kulağınıza bu fısıldandıysa eğer, bu şüphelerinizde, bu söylemlerinizde haklı olduğunuzu gösteriyor kartlar arkadaşlar. Ve burada bu kişinin e, kadersel olarak, yani böyle e, bile isteye değil de o anın enerjisinde gelişen e, bir tanışma yaşadığını söylüyor bu kişiyle. Yani farz edelim bir iş yemeğine çıktı ve orada bu kişiyle tanıştı ve arasında bir şey oldu, bir flörtöz durumlar oldu. Veya işte atıyorum e, bir mekandayken, eğlenirken orada eğlenen başka biriyle e, bir tanışma, bir yakınlaşma oldu gibi görünüyor. Evet, ne olmuş? Hemen bu kişiden işte zehirlenmiş. <laughs> Hemen ağına düşmüş. Hemen zehirlenmiş ve e, siz ona sorduğunuzda böyle bir şey var mı dediğinizde de öfkeyle, sinirle, bağıra çağıra cevaplar vermiş. Hayır işte sen benden ne bekliyorsun, ben böyle birisi miyim gibi gibi böyle eğer üste çıkmaya çalıştıysa. Eğer size e, sadece küçücük bir sorunuza bağıra çağıra cevap verdiyse ve öfkelendiyse, argo kelimeler kullandıysa demek ki şüphelerinizde haklısınız arkadaşlar. Yani şöyle yağ gibi üste çıkmaya çalışıyorsa eğer haklısınız. Ve bakın e, bu kişi e, ilişkiye, sizin ilişkinize negatif anlamda etki eden e, birileriyle görüşüyor olabilir.
Hani zaten sizin ilişkinizi çekemeyen, zaten sizi birbirine yakıştıramayan, zaten e, ara bozucu olan bir birey tarafından da bu kişinin dışarıdaki bu hayatı destekleniyor gibi gözüktü sanki. Bir arkadaş çevresi, bir arkadaş, bir akraba, bir kuzen, işte ne bileyim birlikte takıldığı herhangi bir birey bu kişiyi teşvik ediyor olabilir. Yani o şekilde görünüyor arkadaşlar. Ve hoppala, evet, o kadın, o erkek, neler oluyor <laughs> böyle? Burada neler oluyor? Arkadaşlar, o kadın, o erkek, üçüncü kişiler. Ne oluyor? Herkes birden toplaşmış, herkes farklı bir yöne mi gitti? E, açık ilişki mi yaşanıyor burada? Yani burada bu kişinin e, aklına giren bir kadın mı var diyesim de geldi şu an. Ya da bazılarınız için, bakın kolektif olduğu için, bazılarınız için madem sen beni aldattın, madem flörtleştin veya sadece aldatmadın ama flörtleştin, kısassa kısas ben de yaparım mı dediniz acaba? Bazılarınız için de böyle olabilir, yani neden olmasın? Olabilir. Burada kısassa kısas yapanlar olabilir veya bazılarınız içinse bu aklınızdaki kişiyle, birlikte olduğunuz kişiyle e, karşı cins e, negatif etki, yani etkisi altına almak, kandırmak, kurnazlıkla, e, sözleriyle, cazibesiyle veya her neyse kandırmak, etkisi altına almak. Böyle bir kişi de olabilir arkadaşlar. Bazılarınız için de e, bu okuma doğru olacaktır. Buna inanıyorum. Ve bakın, kendisine e, bu kişi, aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin e, kendisinin ruh eşi olduğunu, ikiz e, alev olduğunu, ikiz ruh olduğunu, e, işte söylemleriyle, yalanlarıyla etkileyerek kendine e, yakınlaştırmış, bağlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu sayede bir birleşme yaşanmış olabilir. Yani öyle gözüküyor. Evet, bunlar olurken siz ne durumdasınız acaba? Siz ne haldesiniz bunlar olurken burada?
Siz mahkeme dediniz arkadaşlar. Siz adalet dediniz. Siz mahkeme dediniz. Dedim ya, bazılarınız için e, burada kısassa kısas söz konusu. Fakat bazılarınız için de artık bedelini ödeme vakti geldi yaptıklarının dediği bir an burada. Siz mahkeme dediniz, yüzleşmeler dediniz, açık konuşmalar, mahkeme süreçlerinin uzaması dediniz. Bakalım karşı taraf ne durumda? Karşı taraf bir kıskançlık enerjisine girdi. Siz mahkeme dediğiniz anda. Yani hatasını da kabul etmiyor. Ee, inkar. İnkar ediyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok diyor, inkar ediyor. Siz yüzleşirken e, ve eğer ki bunu yaparken bağıra çağıra öfkene, öfkelenerek, sinirlenerek, yüksek sesle e, böyle üste çıka çıka yapıyorsa e, onun altında mutlaka bir şey var arkadaşlar. Ve karma dedi. Bakın. Ya bu e, aklınızdaki kişi de ne yaşattıysa aynısını yaşayacak gibi duruyor. E, bu kişi her kimse şu an için dengede tutmaya çalışıyor. Dengede durmaya çalıştığı bir süreçte e, dinlenme ihtiyacı da duymuş. Çünkü iki ayrı tarafı aynı anda idare etmekten biraz zorlanmış ve pişmanlık da dedi. Depresyon ve pişmanlık dedi. Siz mahkeme dedikten sonra, yüzleşme dedikten sonra pişmanlık e, başladı artık. Çünkü kaybetme. Bakın ben e, şu an aşkımı, sevdiğim kişiyi kaybediyorum. Bunun pişmanlığını yaşıyorum. Çok pişmanım. Nasıl oldu da böyle bir şey yaptım? Nasıl oldu da başkalarının gazıyla e, bu yolda ilerledim diyor arkadaşlar. Ee, evet. Size karşı duygularında cimri davrandığı dönemlerde karşı tarafa maşallah çok güzel duygularını sere serpe kullanmış. Bunun da pişmanlığı var. Bundan da pişman olmuş. Ee, ve beğenilmek hoşuna gitmiş, takdir edilmek, e, çekici bulunmak hoşuna gitmiş. Bu duyguyu aslında uzun zamandır hissetmemiş ve birisi tarafından bu söylendiğinde, bu e, dile getirildiğinde kendini kaptırıvermiş yani. Öyle söylüyor. Fakat sevdiği kişiyi e, sen benim için kıymetlisin, sen benim için değerlisin, sen benim gerçek aşkımsın. Ben bu hatayı yaptım, e, çok pişmanım olayına geldi şu an.
Ben tutkularıma yenik düştüm. Yani bu duygu, aşk vesaire değildi. Sadece işte tutkuydu. E, beğenilmek hoşuma gitti diyor arkadaşlar. Ve e, çözüm arayışı içine girmiş. Sizinle ilgili e, özlem duyduğu eskiye dair e, ilk andaki belki karşılaşma, ilk andaki, e, ilk zamanlardaki o e, şehvet, o tutku, buna duyduğu bir özlem var burada. E, ve sizinle alakalı bir çözüm arayışına girmiş. Yani kendini affettirme enerjisi içine doğru gelecek. Fakat güven problemi yaşanıyor arkadaşlar. O güven problemi sizde geçmeyecek gibi duruyor. Burada e, verdiğin kararlar yönünü şaşırtıyor dedi. Düşündüğün kişi seninle ilgili kararsızlık içinde dedi. Bakın siz onunla ilgili kararsızlık içindesiniz burada. Yani e, affedeyim mi, affetmeyeyim mi enerjisi çıktı. Fakat size gelecek olan bir hediye var. Bu bir pırlanta, <laughs> bu bir e, yüzük, bir tek taş olabilir arkadaşlar. Size bununla geldikten sonra sizin tavrınız e, ne olabilir? E, arkanızı dönecek gibisiniz. Yani çok da öyle şey yapmayacaksınız. Bu sizi e, çok cezbetmeyecek. Çünkü hala gizlenen başka şeylerin olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Size e, çok net ve çok dürüst olduğunu düşünmüyorsunuz burada. E, haberler alacaksınız bu kişiyle ilgili. Size haberler uçacak ve bununla ilgili bu haberler sizi hasta edecek. Duyduğunuzda e, hastalanacaksınız. Yani ruhunuza böyle işleyecek bu haber. Bu sizi e, depresyona sokacak gibi duruyor. Fakat e, aile desteği, arkadaş desteği, merak etmeyin, aileniz, arkadaş çevreniz, dostlarınız sizinle olacak. Bu dönemde yanınızda olacaklar. İyi ki. Ve sizin için bakın yine bir güneş doğacak. Sizin için her şey artık dik yukarı, her şey ileri, her şey ışığa doğru. Karanlık günlerin sonu ve bir bu bağımlılıktan kurtulmak dedi sizin için arkadaşlar. Evet. Aklınızdaki kişi, şüphelendiğiniz kişi, birlikteliğinizde şüphe içinde olduğunuz kişi. Öncelikle bir dedikoduyla başlayacak olan bu e, kulağınıza gelen küçük bir fısıltı. Buradan yola çıkarak e, dibini dipçiğini araştırdığınız e, bir süreç işleyebilir veya ilahi sistem tarafından önünüze serilebilir her şey arkadaşlar.
Sizin belki bir şey yapmanıza bile e, gerek kalmaz. Çünkü her şey önünüze zaten dökülüverecek gibi duruyor. E, bir telefona gelen bir mesaj olabilir. Karşı tarafın hal, hareket, tavırları, işte bir yere giderken e, yalan söylemesi, telefonunu gizlemesi, mesajları saklaması veya ne bileyim e, telefona sadece bir baş harfiyle <laughs> kaydetmeler. İşte ne bileyim siz biliyorsunuz artık nelerden şüpheleniyorsanız bunlar oluyorsa bilin ki mutlaka e, orada bir haltlar yeniyor arkadaşlar. <coughs> Pardon. Bu arada ben çok hastayım. Yani bir türlü kurtulamıyorum arkadaşlar. Şöyle üç haftadır sürekli hastayım. Yani siz dikkat edin kendinize. Şöyle ki velhasıl <laughs> eğer e, bu durumlar var ise arkadaşlar e, bir an önce e, ilişkiden kopmaya, kurtulmaya bakın. Çünkü kurtulduktan sonra sizin için e, daha hayırlı günler, daha güzel günler gelecek. Bir kere yapan bir kere daha yapar çünkü. Şu an için vaziyetler, durumlar böyle. E, devamında kendisi e, ne yapar? Şuradan bir soralım. Devamında aklımdaki kişi ile ilgili, devamında aklımdaki kişi ne yaşayacak olabilir? Bu üç, o hepsini attı. Bu üçüncü kişilerle birlikte aklımdaki kişi hayatında nasıl devam edecek diyelim. Ah, aşk, meşk dedi yani. Oradan oraya, oradan oraya aşk dedi. Bazı kararlar dedi. E, merak dedi. Çünkü bu e, başkalarını merak ediyor arkadaşlar. Yani ona ilgi duyan, azıcık ilgi gösteren kişiye karşı bir merak uyanıyor içinde. Ve e, hepsini de aşk sanıyor sanırım. Yani bu kişi. Aşk öyle basit bir şey değil. Alo. Aşk bu değil. Cancağızım. Bu aşk değil. Ama ne dedi bakın. Adalet dedi. Adalet yerini bulacak dedi. Yani sen ne yaparsan aynısı senin başına mutlaka gelecek dedi. Ev ile ilgili mevzular yaşayacak. Aile içinde bazı olaylar söz konusu ve e, adalet kartı da çıktığına göre yani burada bazı mevzular var evle ilgili. Bunlar ne olabilir? Bakalım.
Ve aile ile ilgili e, onu mutlu edecek bazı haberler çıktı burada arkadaşlar. Bunlar ne ola? Ev ile aile ile ilgili bazı e, mevzular söz konusu. Hayatında bir e, kurtulmayla ilgili, belki de bu yaşadığı şeylerle ilgili bu duygu durumundan veya bu e, sahte hayattan kurtulmak olabilir ve aile ona bu konuda e, destek çıkabilir ve ona gerçek aşkın, sevginin, aile kurmanın, birlikteliğin bu olmadığını, bu şekilde olmayacağını, e, bu durumdan kurtulması gerektiğini ve e, mutluluğu ancak o şekilde elde edebileceğini söyleyerek yol gösterici olarak onunla e, iletişime geçmiş olabilir. Çünkü burada sis dedi, e, ortalık sisli, belirsizlikler var, bilinmeyenler var ve e, dikkatli ilerlemesi gerektiği bir dönem olacak kendisinin ve e, güçlü olduğu bir döneme geçecek ve bu dönemde e, evet demesi gereken, onay vermesi gereken bir süreç başlayacak hayatında. E, fakat bu konular hepsi aile konularıyla ilgili arkadaşlar. Burada artık adalet yerini bulduktan sonra bakın bu kişi önce bu duygu durumlarını yaşıyor. Önce e, bir daldan bir dala atlıyor. Fakat sonra bir e, adalet kartı ile artık kimin başına ne gelirse e, aynısı onun da başına geliyor ve bu durumdan sonrasında aile devreye giriyor. Aile buna destek oluyor, el atıyor. Diyor ki hayır, bu şekilde olmaz. Gerçek aşk, mutluluk, aile kurmak bu değil. Oradan oraya, oradan oraya bu şekilde yapamazsın. Belki de seni evlatlıktan reddederiz bu şekilde olursa, bak mirastan da <laughs> hak alamazsın gibi mi? Çünkü evde çıktı arkadaşlar, öyle de olabilir. Ve sonrasında ruh eşi dedi. Bakın gerçekten e, birlikte olabileceği bir e, kişi ile tanışma yaşayacak olabilir. Ve artık durulacağını da söyledi. Daha fazla artık bu şekilde o daldan o dala e, geçmeyeceğini de söyledi. Fakat bakın bu kişi tekrar mı siz olabilirsiniz acep? Çünkü barışmak diyor arkadaşlar. Ya burada benim anladığım bu kişi e, Çok mu pişman oluyor? Biraz daha böyle devam edip sizden ayrıldıktan sonra yine pişman olup acaba aile bireyleri araya girip sizi barıştırmaya mı çalışıyor arkadaşlar? Bu şekilde de olabilir. Bakın kolektif. Lütfen. Bana yorumlarda yazın lütfen. Burada bakın ev diyor. Ev halkından birileri araya giriyor. Ev halkı bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Sizi e, o doğru yola ikinizi de sokmaya çalışıyor. Yani daha çok karşı tarafı tabii yani o flörtöz e, şeylerden dolayı. Ve aile bu ilişkiyi kurtarmaya çalışıyor arkadaşlar. Birileri, aileden birileri diyor ki yetki bende, ben ne dersem o olacak diyor. Bunun bir kulağını çekiyor. Ve bu kişi e, o hayattan e, bu kişiyi kurtarıyor. Veya tehdit ediyor belki de, veya ne bileyim kafasına vura vura anlatıyor bunun doğru bir şey olmadığını. Ve artık burada e, mutluluk yakın diyor. Sizinle ilgili bir barışma söz konusu, çünkü size de zaten demin bir yüzük, bir pırlantayla geliyordu. Yani kabul mü ediyorsunuz acep? Yani bazılarınız sanıyorum bunu kabul ediyor. Çünkü burada barışma dedi. Çünkü burada bir de ruh eşi dedi. Yani e, zaten ilk şeyde de çıkmıştı. Yani seviyordu. Ben sana aşığım, ben seni seviyorum ama işte bu beğenilmek beni benden aldı. Yanlış yollara saptım. Beni saptıranlar da oldu demişti. Ve burada siz artık sanıyorum bir zaman geçtikten sonra, yani üstünden birazcık zaman geçecek. Çünkü sizin de aklınız bulanıktı. Sizin de aklınız bir sisliydi. Bir güven sorunu da vardı. Yani burada e, bu ilişkide evli olan arkadaşlarım da olabilir. Bunu yaşayan. Kendi evinin içinde, kendi ailesiyle birlikte bu ilişkiyi, bu evliliği toparlamaya çalışan kişiler olabilir. Karşı tarafı uyaran, bak siz e, aşk evliliği yaptınız, siz birbiriniz için o kadar mücadele verdiniz, emek verdiniz. Hani birbirinizi seviyordunuz, sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Aklını başına al, sen e, aileni böyle günübirlik veya üç beş günlük kişiler için e, bırakamazsın, terk edemezsin. Aile olmak böyle bir şey değil, aşk böyle bir şey değil deyip ev halkından, ev büyüklerinden, aile büyüklerinden birileri bunun artık böyle e, şey kurulmuş sanki, e, duruşma yapılmış. Yani kılıcımla seni kesiveririm, biçerim şurada der gibi. Yani adaletli davranışlarla aileler birleşip sanıyorum sizi tekrar barıştırıyor gibi duruyor arkadaşlar.
Bazılarınız için, bu genel olarak evli olan arkadaşlarım için olabilir. Bazılarınız içinse e, affetmem, asla affetmem diyenler, sadece ilişki olarak e, söylüyorum. E, asla affetmeyenler için de bir ayrılık söz konusu ve diğer tarafın e, olgunlaştıktan sonra ve kafasına bazı şeylerin dank ettikten sonra ondan sonrası için yaşayacağı ilişkilerde bir durgunluk, bir e, sa- sadakat söz konusu olabilir. Fakat şu an sizinle yaşadığı durumda e, sadık olamamış maalesef. Ne kadar ileriye gitmiş tabii ki bilemem. Fakat flörtöz durumlar, eğlenceli anlar ve e, üçüncü kişiler evet dedi, yani çıktı dedi. Yani bu yüzden e, barışıp barışmamak ile ilgili evli olanlar e, barışıyor görünüyor. Ama sadece ilişkide olan arkadaşlarım bir ayrılık süreci yaşayabilir. Çünkü bunu hazmedememiş veya e, biterse bitsin, gitsin, nereye giderse gitsin der gibisiniz siz de. Ona göre alın, e, bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Evet, bir açılımın daha sonuna geldik. E, uyumlanan arkadaşlarım uyanı alsın, kabul etsin. Uymayanı lütfen evrene atın gitsin. E, bu şekilde anlaşalım sizinle. <laughs> O zaman bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum ve eğer e, istek açılım konusu var ise bakın lütfen bana yazın. E, yorumlarda belirtirseniz hepsini okuyorum yani. E, değerlendiriyorum da arkadaşlar. Varsa öyle istek bir açılım, onu da çekeriz inşallah. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, mutlulukla, aşkla, huzurla, sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.